Yigirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yigirmi üç. Bu tarih Türk milletinin tezeden doğuşunun günüdür. Esaret zincirlerinin kırıldığı, iradenin millete geçtiği, Cumhuriyet'in haber edildiği gündür. Ama Cumhuriyet sadece sınırlarla çizili bir toprak parçasının değil, gönülleri bir olan bir milletin bayramıdır. Ahıska Türkleri için Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, yüzyıllardır tükenmeyen hasretin, aidiyetin, kimliğin simgesidir. Sürgünlerde, uzak diyarlarda bile yüreklerinde aynı bayrak dalgalandı. Çünkü Cumhuriyet bir milletin onurudur ve o onur vatan hasretini bile unutturmaz. Tam tersine güç verir. Ahıska Türkleri Cumhuriyet'in anlamını en derinden hissedenlerdendir. Bir milletin yokluklardan varoluşuna, bir halkın küllerinden tezeden doğuşuna şahittir onlar. Her yirmi dokuz Ekim'de yürekleri Türkiye ile beraber atar. Çünkü biliyorlar ki Cumhuriyet tekçe Türkiye sınırları içinde değil, Türk yüreğinin attığı her yerde yaşar. Cumhuriyet birliğimizin, kardeşliğimizin ve geleceğe olan inancımızın adıdır. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye, yaşasın Ahıska Türklerinin hiç sönmeyen vatan sevgisi. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle aniyer, Türk milletini Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle tebrik ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.